Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde Seyran, Ferit'in çocuğunu kabul edecek mi? Pelin'in dayısı Şehmuz, Ferit ile Pelin'in nikah kıydıracak mı? Ferit ve Seyran boşanacak mı? Hepsi videomuzda. İyi seyirler. Evet, Seyran Ferit'in çocuğunu kabul edecek. Pelin'in dayısı Şehmuz, Ferit ve Pelin'e nikah kıydıramayacak. Ferit ve Seyran boşanmayacak. Bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın.